Selam sevgili dostlar. Bugün hep böyle duyduğunuz belki kuantum fiziğinin aslında odaklanmamızdaki rolünden biraz size bahsetmek istiyorum. Lütfen videoları izledikten sonra yorum yapmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz, takip etmiyorsanız lütfen takip edip abone olmaya başlayın. Çünkü çeşitli videolar atıyorum ve bunların insana faydalı olduklarını düşünüyorum. Bir bedel ödemiyorsunuz buna. Sadece bir beğeni ve paylaşım yeterli olabiliyor. Şimdiden teşekkür ederim. Neye odaklanırsan onu büyütürsün. Kuantum fiziği son yıllarda herkesin dikkatini çekiyor. Burada çift yarık deneyi diye bir deney var arkadaşlar. Çift yarık deneyi ile sistemde hiçbir şeyin sabit olmadığı ispatlandı. Sürekli hareket halinde olan atomlar, hücreler, işte bu çiçeğin mesela içindeki tüm hücreler, biz onu serbest bıraktığımızda, yani dikkatini üzerine vermediğimizde sürekli olarak hareket halinde bir oraya bir buraya her yerde olabilir. Yani bu çiçeğin içindeki hücreler aslında her yerde olabilir, ben dikkatimi vermediğimde. Ama ona dönüp baktığımda bir anda sabitleniyor. Hücreler sabitleniyor. Peki benim bakışımla, yani dikkatimi verişimle sabitlenen bir şey benim sürekli olarak orada kalmamla hep sabit kalabilir mi? Çift yarık deneyi işte bunu ispatlıyor. Yani diyor ki burada bu çiçek dışında yapraklar da var. Bu yaprakları da gör, işte şuradaki dalı da gör, gökyüzünü de gör. Buralara baktığın zaman buradaki odağı kaçırırsın. Buradaki odaktan ayrılırsın. O zaman burada başka olasılıklar olduğunu da deneyimlersin. Yani şu camdan dışarıya çıktığımda başka çiçekler olduğunu da görebilirim örneğin. Ama buraya odaklandığımda sadece burayı görüyorum. Çünkü hücreler burada bir anda sabitleniyor. Şimdi çift yarık deneyini araştırabilirsiniz arkadaşlar. Çok ilginç bir deney. Ben burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Aslında ben burada olasılıklar dünyasında birçok olasılığımız varken biz sadece tek bir şeyin üzerinde odaklandığımız noktada Diğerlerini göremiyoruz. Yani sabit fikirlilik de mesela böyledir. İşte bir fikri değiştirememek de böyledir. Ya da tam tersini düşünürsek, bunun hani daha faydalı olan kısmına geçersek, odaklandığımız şeyi, ilk cümle olarak söylediğim, odaklandığımız şeyi büyütürüz. O zaman dikkatimi verdiğim şeyi ilerletebilirim. Sadece onu ilerletebilirim. Şimdi iki türlü de kullanabilirim ben bunu. Hem dikkatimi vererek onu büyüterek, sadece bir şey üzerinden eğer odaklanıyorsam, bir çalışma olur bu, ders olur, bir iş olur. Yani oraya dikkatimi vermek. Ama diğer olasılıklara ihtiyacım olan bir durum varsa da, hep bir yerde kalıyorsam da bu da benim belki zararıma çalışabilir. Yani hep bir noktada kalmakta diğer olasılıkları görmeyi engellediği için onlardan faydalanmamı engelleyecektir. O yüzden olasılıklar dünyası diyoruz ya, bir sürü olasılığın ve seçeneğin varken sen sadece bir yerde takılıp kalıyorsan orada debelenirsin açıkçası. İlişkilerde de mesela böyledir. Hocam vazgeçemiyorum, hocam bir türlü unutamıyorum, hocam işte ondan başka bir şey düşünemiyorum. Çünkü sen diğer olasılıklarına bakmıyorsun. Yani bir şeyde, birinde pardon, ısrarla istenmediğin bir yerdir ya da seni sevmeyen biridir. Ama sen ısrarla orada sevmeyi de deneyimlemeye devam etmek istiyorsun ama vermiyor. Yok. Yani aslında burada bir çiçek yok ve sen orada kalmayı seçiyorsun. O zaman senin hayatındaki diğer seçenekler, olasılıklar, bu her anlamda olabilir. İş anlamında olabilir, kendini geliştirmek anlamında olabilir. Hep burada kalıyor ve bir yere kımıldamıyor. Buradan bir bakmanızı istedim bugün. Yani olasılıklar dünyasında benim bir şeye dikkatimi vermem, bir şeye odaklanmam ne zaman bana fayda sağlar, ne zaman zarar getirir? Bunu biz öğrencilerle de mesela çalışabiliyoruz. Öğrencilerle de bu anlamda odaklanmaları noktasında işte diğer uyaranları devre dışı bırakarak odaklanmayı öğretiyoruz gibi. Yani kuantum fiziği çok çeşitli alanlarda, hatta her alanda bizim hayatımızda ama biz farkına varmadık bugüne kadar belki. Bu farkındalık beni nereye götürür mesela? Bu videodan sonra bir düşünün bakalım. Nerelerde daha çok sabit kalıyorsunuz ve bu sabit kaldığınız şey size aslında fayda mı sağlıyor? Yoksa sizin hayatınızdan mı çalıyor, enerjinizi, vaktinizi mi çalıyor? Diğer olasılıkları mı kaçırmanıza sebep oluyor gibi. Bunları bir düşünün bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum.